Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligde kalma mücadelesi veren ligin zayıf ekiplerinden Metz ile ligin kalburüstü ekiplerinden Rennes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Metz, deplasman ekibi Rennes'i ağırlıyor. Ev sahibi Metz şu ana kadar çok sıradan bir oyun oynadı ve ligde kalmakta da zorlanacak gibi görünüyor. Deplasman ekibi Rennes ise beklentilerin çok altında kaldı ve formsuz bir dönemden geçiyor. Mutlaka puan ya da puanlar almak zorunda olan ev sahibi Metz'in, taraftarının da desteğiyle en azından bir puan almasını bekliyorum. Tahmin Ç Ş on oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.